Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda Pride'ın Diamond e, V üç serisi, yani versiyon üç olanı. Geçen biri videoda söylemişti nerenin malı diye. Bakalım hep birlikte arkadaşlar, üretim yeri yazıyor mu? Burada Q R kod koymuşlar. Ben Made in China yazısı göremedim. Bunlar Rusya'dan geldi. Belki oradan okutup kendileri e, nerede ürettiklerini gösteriyor olabilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, diğer videomda da söylemiştim zaten. Okuma frekans aralığı şöyle göstereyim. yüz yirmi beş sekiz kilohertz. sekiz kilohertz'in yani çok aşırı tizli değil ama e, istenilen performans var. Üstlerde de gayet başarılı ama altları daha şiddetli. Bir tık daha iyi dıpları. Dıp seven arkadaşlar için e, başarılı bir cihaz. Yani Türkçe manasıyla dıp diyoruz. Aslında normalde işte belli bir frekansa kadar, iki yüz ellilere kadar biraz alt frekanslar sayılıyor. Tabii bunun e, şimdi yüz yirmi beşin daha altını okutmak istediğinizde mid bass'a vesaireye giriyor. Mid woofer'a falan. Yani yüz yirmi beş de aslında çok e, üst bir frekans değil mid range için. Yani bu birazcık wide band arası demişler. Yani e, mid range'de mid bass'a yakın bir şeyler yapmaya çalışmışlar. E, hep birlikte görelim. Şöyle baştan başlatacağız. Yine telefondan. Amfimiz e, Dragstar yüz yetmiş beşe iki A B Class. Ses kalitesi anlaşılması babında e, A B Class amfi taktım o yüzden. Şöyle mesafemizi ayarlayalım. E, R C A'mızı görelim. Şöyle beş metre civarındayız. Detayını vesaire. Ha bir de söyleyeyim arkadaşlar, ortalama girdiğimiz güç şu an altmış watt falan son seste. O civarlarda e, ölçü aletiyle baktığımızda. Yani pik değeri biraz daha geçiyor ama ortalama altmış yetmiş watt civarı.
I said I'm moving too far. Get to glass.
Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Said I might be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in.
Şimdi bu şarkı hem telife takılmıyor arkadaşlar hem de çoğu frekansın olması hasebiyle e, gayet başarılı bir şarkı aslında hoparlörü test etmek için. Hem orta ses var, hem üst frekanslar var, hem de altlar var. Altlarda da gayet başarılı. Mikrofon alıyor mu bilmiyorum ama şu an yani bayağı ciddi ciddi e, altlarda da hissettiriyor kendini. E, dediğim gibi yani tam ara değerde bir hoparlör yapmışlar. Desibeli de e, yeteri kadar var. Gayet başarılı. Dediğim gibi amfi e, ve yapılan ayar bu işte çok önemli. Yani şu an girdiğimiz güç elli altmış ama bayağı ciddi çalıyor. E, amfinin faktörü çok ciddi fark ediyor arkadaşlar. Şöyle yakından da ne kadar X-Max yaptığını da göstereyim.
Yeah, yeah, yeah. Shooting, shooting, shooting. Yeah, yeah, yeah. Shooting stars. Shooting stars. Shooting stars. Shooting stars. Shooting stars.
Şimdi farklı şarkılarla da birkaç tane parça Instagram'a da koyacağım arkadaşlar. Oradan da e, dinleyebilirsiniz. Biliyorsunuz telife takıldığı için maalesef YouTube'a çok çeşitli şarkılarla video atamıyoruz. E, farklı ürünlerle ilgili video da gelecek arkadaşlar. Şimdi Reis'te çok güzel e, mermi göbek ve midrange keşfettim. O da çok güzel. Onun da videosunu çekeceğim. Bir de herkesin beklediği Dynamite Killer serisi arkadaşlar. Ee, o da biliyorsunuz Şener Usta'nın <laughs> şaheserlerinden bir tanesi. Hep birlikte e, göreceğiz performansını. E, takipte kalın. Çok iyi cihazlarla e, geleceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye'de her zaman ilkleri ve e, alınabilecek, işte fiyat performans bulabileceğiniz bütün cihazları elimden geldiğince test edip sizlere tanıtmaya devam. E, satış için de yardımcı olurum arkadaşlar.